Evet arkadaşlar, bugün Atiker'in en son versiyonu Atiker Fast 100. Özellikle Nano Kit ve Fast Kit'in müdavimleri vardır. LPG'ciler ve kullanıcılar. Sırf onlar için üretilmiş. Eküsü biraz daha küçük. Geri kalan sistemler, enjektörler ve regülatörler hemen hemen aynıdır. Peki bu en son kitin bize kattıkları ve programdaki özellikleri nelerdir? Öncelikle devir ucu yok. Devir sinyal ucu yok. Bu da bobinlerdeki yanık olayı ya da yüksek gerilimden dolayı bobinlerdeki problemleri ortadan kaldırıyor. Daha sonra standart gaza geçme derecesi, devri, zamanı, minimum gaz sıcaklığı, gaz devri, maksimum devir. Gelişmiş ayarlarda silindir çalışma sayısı bu yeni özellik olarak gelmiş. Bu sayede bu enjektörlerin çalışma sayısından tutarlılık sergilemeyen, örnek veriyorum 2 ile 4 yakın, 1 ile 3 birbirine yakındır. Tutarlılık sergilemediği zaman enjektörlerden hangisinin bozuk olduğunu görebiliriz. Fast sistemde olmayan, özellikle avanslı çalışan Honda, Toyota grubu, VVTi grubundaki araçların ayarları için olan 180 derece enjeksiyon artışı özelliği gelmiş. Onun haricinde RPM düzeltme dediğimiz kendi kendine ayar yapma, kısma ve zengin karışım yapma özelliği Fast'lerde vardı zaten. En büyük özelliklerden biri de benzin ekleme. İstediğimiz devire, istediğimiz oranda benzin ekleyerek o devirdeki sibop yanma olaylarını ya da o devirdeki vuruntuları ortadan kaldırma seçeneği geldi. Bana sorarsanız en büyük devrimi bu ve VVTi'ler için olan 180 derece ya da 270 ya da 90 derece enjeksiyon artışı bulunuyor. Servis bakımda LPG'yi takan firmalar için daha öncekilerde servis çalışma saati vardı. Buna ek olarak servis günü de geldi. Yani örnek veriyorum. Yılda bir bakım olması gerekir normalde LPG'li bir arabanın ya da 10.000 kilometrede bir. Bazı LPG kullanıcıları 5-6 bin kilometre yapıyor yılda. Bunu buradaki yıl sekmesinden kurularak 365 gün ya da 400 gün ya da 2 yıl kurularak eğer bir yıl içinde 10.000 bakımı yapmayan araç varsa onların da bakıma çağrılması söz konusu olabiliyor. Güzel bir program, beğendik. Altyapısı, görüntüsü güzel. Ve en büyük özelliklerden biri Fast 101 OBD'li geldi. Bu araca biz Fast 100 taktık OBD'siz ama OBD'li olma özelliği de ayrı bir özellik.
Araç sahibine hayırlı olmasını diliyoruz. Enjeksiyon devir hassasiyetini ayarlayabiliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir soru, görüş ve öneriler için telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler.